Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olan siz sevgili dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayında neler oluyor, bize neler getirecek diye merak ediyorsanız anlatmak üzere karşınızdayım. Ancak abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve videoyu dostlarınızla paylaşmayı unutmayın demek istiyorum. Evet sevgili ikizler, zaten ay sizin ayınız, sizin e, de ilgili pek çok şey yaşanıyor. Bir yeni ay atlattık. Tabii ki bunun karşılığında bir dolunay da olacak ama Haziran ayına başladığımızda Venüs'ün özellikle e, yani altı Haziran'da Venüs'ün on ikinci evinize girmesi ve aslında ilk başta ayın biri itibariyle böyle bir Şiron'la tatlı bir e, birleşim yapıyor olması e, sizin gizli düşmanlarınızla alakalı konularda bir şifalanma enerjisi geleceğini söyleyebilirim. Tabii ki burada on ikinci ev biliyorsunuz bizim arka alanımız, arka planımız, arkadan dönen bazı olaylarla yüzleşmek ya da bunların gerçeğini görmek anlamına gelebilir. Ee, belki spiritüel bazı girişimler içerisinde olacaksınız. Kendinizi, ruhunuzu rahatlatmak için. Ee, belki ibadet edeceksiniz her neye nasıl inanıyorsanız. Ama burada sizi rahatlatacak bir Venüs var, içsel dünyanızı. Tabii ki bu aynı zamanda e, gizli saklı ilişkiler anlamına da gelebilir. Eğer yeni bir ilişkiye başladıysanız ve bunu henüz daha toplum önüne e, sermek istemiyorsanız belki bununla da ilgili bazı şeyler yaşayabilirsiniz sevgili dostlar. dokuz Haziran'a baktığımızda Merkür'ün ikinci evinize Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte düşünceniz artık maddi konular olacak. Bu anlamda bir özgüven içerisinde olacaksınız ama Yengeç Burcu olduğu için aynı zamanda da ailevi bazı e, gelir dengelerini kurmak durumunda kalabilirsiniz. Aileden destek görebilirsiniz. Aileyle oturup konuşup yeni bir e, girişimde bulunabilirsiniz. Ya da zaten çalışıyorsunuzdur e, ama ikinci bir işle birlikte maddi gelirinizi yükseltmek e, isteyebilirsiniz. Hiç merak etmeyin, Jüpiter de artık Yengeç Burcu'na geçecek ve sizin ikinci evinizde olacak, bir bolluk bereket enerjisi içerisinde olacaksınız sevgili ikizler. Gerçekten buraya akan bir e, para var ve bu anlamda kendinizi çok ama çok rahat hissedeceksiniz. Üstelik de Jüpiter-Merkür kavuşumuyla birlikte e, ikinci bir gelir şansı e, görmek, gelirleri büyütmek e, çok e, güzel ve rahat olacak sizler için. on bir Haziran'da Yay burcunda bir dolunayımız var ve sizin aslında yedinci evinizde, yani bir yedi aksınızda yaşayacaksınız. Zaten birinci evinizde kendi burcunuzda bir yeni ay yaşamıştınız ve bazı kararlar, bazı girişimler e, içerisine girdiniz. E, bunları başlatmak istediniz. Şimdi bunların sonuçlarını göreceksiniz. Karşınızdaki insanlar, yani siz bir şey yapmak istediniz ama karşınızdaki insanların desteği ne kadar ve ne şekilde olacak bununla göreceksiniz ve Mars'ın da çok güzel bir açısı olduğu için yakın çevrenizden de destek alacaksınız. Bol bol konuşmalar, görüşmeler olacak. Bu sizin bir partner ilişkisi olabilir, bir ortaklık ilişkisi olabilir. Dediğim gibi para kazanmak için de zaten mücadele ediyorsunuzdur. Bununla ilgili bir gerçeklikle karşılaşmak olabilir. Şiron'dan da güzel etkisi olduğu için hayalleriniz, ümitleriniz evinden, on birinci evinizden, sosyal çevre evinizden geldiği için karşınızdaki insanların desteğini de göreceğiniz ya da fark edeceğiniz, evet bunu artık bu şekilde yapmalıyım ya da artık bu yolda gitmeliyim diyebileceğiniz bir süreç olacak. Maddi kazançlar üzerine de olabilir tabii ki bu. Evet, e, bunun dışında on beş Haziran'da Jüpiter'in Satürn'e bir karesi var. E, ikinci evinizdeki, yani maddi kaynaklar evinizdeki Jüpiter'in on birinci evinizdeki e, Satürn'e ve hatta e, Neptün'e de yapacağı bir kare açı var. Şimdi kendinizden büyük insanlar, belki büyük topluluklar içerisinde güvendiğiniz bazı otorite figürlerden yana zorlanacağınız, belki maddi e, anlamda size yardım edecek olan insanların bu verildiği sözleri tutmaması anlamına gelebiliyor. Satürn burada bir kısıtlama getiriyor. Belki de bunlardan çok da fayda görmeyeceksiniz ya da, ya da kısa vadede e, yapacağınız bu tarz girişimlerin size çok da bereketli gelmediğini görmeniz gerekiyor. Hayalini kurduğunuz konular var ise, bunlarla ilgili başlangıçlar yapmak istiyorsanız, işte bunun da ne kadar doğru olup olmadığını ya da maddi anlamda ya da özgüven anlamında size ne kadar bereketli ve iyi geleceğini, gelmeyeceğini göreceğiniz bir süreç olacak sevgili dostlar. Satürn bir süre burada, sonra tekrar Balık burcuna geçecek ama iki bin yirmi altıdan itibaren sizin on birinci evinizi tarayarak devam edecek. O yüzden sosyal çevreniz ya da sosyal çevre içerisinde güvendiğiniz, birlikte bir şeyler yapacağını düşündüğünüz o büyük gruplarınız, içinde bulunduğunuz, dahil olduğunuz o gruplardan ne kadar fayda olup olmadığını, kimleri eksiltmek zorunda kaldığınızı hayatınızdan e, göreceğiniz bir e, süreç olacak. Burada uzun vadeli e, hesaplar yapmak, e, böyle projeler içerisinde olmak, maddi kazançlar e, için de yine öyle e, günlük e, girişler çıkışlardan ziyade sizi ayakta tutacak önemli maddi girişimler, girişimler için e, Satürn buradan e, biraz kısıtlayacak, biraz aklımızı başımıza getirecek diyebilirim. on yedi Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte evinizin içi hareketlenecek. Evinizin içinde yapmanız gereken şeyler var. Bu şimdi Mars zaten bir düzen getirir. Evinizin içinde bir düzeni, düzeni sağlamak durumunda kalmak.
Ya da evin içinde yapılması gereken bir tadilat, bir girişim varsa bunları yapmak zorunda kalmak, ayrıntılı düşünmek, bir program içerisinde olmak gerekiyor. Bu anne babanızla da alakalı olabilir, onların evi olabilir ya da kendi eviniz olabilir ama bir süre evinizin içi, evinizdeki insanlarla alakalı bazı konular gündem olacaktır sevgili ikizler. Evet, yirmi bir Haziran'da Güneş'in de Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte maddi konular çok önemli olacak. Yani daha rahat bir yaşam istiyorsunuz ve bunun için ne gerekiyorsa zaten gökyüzü emrinize sunuyor. Çünkü bir yıl boyunca Jüpiter orada paranızı büyütecek ve burada bir yeni ay gerçekleşiyor. Şimdi bu yeni ay yirmi beş Haziran'da oldukça keyifli aslında Jüpiter etkili bir büyüme enerjisi içerisinde ve Mars'a da sekstili var. Aile içerisinden de destek görebilirsiniz ama biraz sıkılınacak bir yeni ayda olabilir. Yani yapacağı bazı açılar var. Bunlardan biri Satürn ve Neptün'e yapacağı kare açı olduğu için bir girişim yapmak, özellikle maddi konularda bir girişim yapmak, bir e, yeni bir şeyin içine girmek, yeni bir para kazancı e, kapısını bulabilmek adına e, aileden gelecek bir destek var. Evet, bu çok güzel. E, Jüpiter burada çok güzel büyütüyor. Evet, bu da harika ama yine dediğim gibi e, Satürn'e bir kare açısı var. Belki de kurduğunuz hayaller e, çok ileriye dönük değildi. Belki de doğru değildi. İşte bunu aslında anlatmaya çalışıyor Satürn burada. Ve aynı zamanda burası bizim e, kazançlarımızı anlatan bir yer. E, sizin ikinci evinizde bir yeni ay oluyor. E, ve kazançlarınızı anlatan evinizde Satürn biraz sizi geriyorsa bir şeyler yanlış, burayı düzeltmek gerekiyor anlamına geliyor. Ya da başlangıçla yapacağınız başlangıçların çok da düşündüğünüz gibi olmayacağını anlamanız gereken bir süreç olacak. yirmi altı Haziran'da Merkür Aslan Burcu'na geçecek ve artık yakın çevreniz, fikirleriniz, seyahatleriniz başlayacaktır. Kendinizi dışarıya e, atmak isteyebilirsiniz. Kardeşlerinizle birlikte vakit geçirebilirsiniz. Onlara destek olabilirsiniz ve işte Haziran sonu itibariyle e, aklımız, fikrimiz, anlaşmalarımız, sözleşmelerimiz biraz daha e, bunları temsil eden e, Merkür gezegeni biraz daha üçüncü evinizde olacak ve bir eğitim almak, yeni bir eğitime başlamak, bir eğitimi sonlandırmak, buradan para kazanmak, burada kendinizi göstermek ya da seyahatlere çıkmak, burada mutlu olmak, kardeşlerle birlikte bir şeyler yapmak gündeme geliyor sevgili dostlar. Evet, güzel bir ay aslında. Ee, Birkaç açısı var bizi rahatsız eden ama o da aslında rahatsız etmekten ziyade gerçeği bize gösteren açılar olacak. Moral bozulacak bir e, ay değil, keyifli bir ay. Umarım her şey de gönlünüzce olur sevgili dostlar. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.